Teşekkürler. Maçın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco bizlerle birlikte. Bugün itibariyle Trendyol Süper Lig'in tek namağlup takımı konumunda bulunuyorlar. Bugün aldıkları galibiyetin ardından neler düşünüyor?
Ben bu akşam mutluyum today because we control the game independent of the result. We control the game against an opponent, I told you before, that is in a good shape because with this new coach, they changed the spirit and we saw it because after 3-0 to score two goals here in Fenerbahçe, it's not easy. So big compliment to the opponents and big compliments to us.
Ben bu akşam çok mutluyum çünkü skordan bağımsız olarak gerçekten
Not a good sign if you have to not a good sign if you have to translate my Turkish, but okay.
skordan bağımsız olarak oyunu kontrol ettiğimiz için çok mutluyum. Zaten maçtan önce de söylemiştim size rakibin iyi bir formda olduğunu, yeni bir hocaları var, yeni bir ruh geldi takımlarına ki 3-0'dan sonra da burada 2 gol atmak kolay değildir. Dolayısıyla hem onları çok tebrik ediyorum hem de kendi takımımı tebrik ediyorum.
Bugün Fenerbahçe'nin oyununu kusursuza yakın bir oyun olarak tanımlayabilir mi?
I don't know, because we conceded two goals that we can't concede, especially when you are controlling that much the game, you must be responsible also not to concede these goals.
Bilemiyorum çünkü yemememiz gereken 2 gol yedik. Özellikle oyunu bu kadar kontrol ettiğimiz bir maçta ama bu tarz anlarda sorumluluğumuz gol yememek aynı zamanda. Dolayısıyla kusursuz değil ama güzel bir gece oldu bize.
That's why I would say it's not a perfect
Röportajın tamamını Türkçe nasıl tamamlarız? Ne zaman olur böyle bir şey?
I don't know, but I try my best.
Bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapamıyorum. Henüz ders almaya başlamadım ama çok iyi tercümanlarım var.
I didn't have lessons yet, but I have good translators.
Hem Sinan hem Saru. Onlara sürekli soruyorum bu nasıl denir, bu ne demek diye.
So Sinan and Saru, I always ask, what does it mean?
Çok hoşuma gidiyor. Şu anda tamamen Türkçe yapmak için uzak olduğunu düşünüyorum ama elimden gelenin iyisini yapıyorum.
What is this in Turkish? So I like a lot.
Teşekkürler. Maçın ardından Fenerbahçe'de Kerem bizlerle birlikte. Kerem, golle de buluştuğun nihayetinde bir 90 dakikayı geride bıraktınız. 4 gollü bir galibiyet. Neler düşünüyorsun?
Maçla ilgili konuşmadan önce, maçtan önce Emre Zengin kardeşimiz bana gol atacağımı söylemişti. Tabletle sahaya çıkarken abi bugün gol atacaksın, benim için atar mısın dedi. Ben de inşallah senin için gol atacağım demiştim. Bugün attığım gol ona armağan olsun, öncelikle onu söyleyeyim. Maça gelecek olursak gerçekten çok güzel bir performans sergiledik. Bütün takım olarak ayrıca taraftarımıza da parantez açmak lazım. Maçın ısınmasından maçın son düdüğüne kadar müthiş bir destek vardı hepimize. Bu geçen sefer de söylemiştim, onların desteği olunca biz de farklı oynuyoruz, daha enerjik oynuyoruz. Aslında ilk yarı her şey çok güzeldi. İkinci yarı daha da farklı olacağını düşünüyorduk. Öyle de oldu ama sonradan bir gol yedikten sonra biraz böyle afalladık diyebiliriz. Ama tabii ki sonuç olarak güzel bir galibiyet aldık. Milli takıma moralli bir şekilde gideceğiz. Öncelikle arkadaşlarımın ayağına sağlık. Taraftarımızın da yüreğine sağlık, ağızlarına sağlık. Çok güzel destek oldular. Arkadaşlarımı tebrik ederim.
Peki Kerem, liderlik yarışındaki rakibinizin kaybettiği bir haftada 3 puanla ayrılma konusunda ne düşünüyorsun? Bu konuda neler söylersin?
Tabii ki bunu bir avantajı çevirmemiz gerekiyordu. Maçtan önce onu konuştuk. Kazandığımız takdirde puan farkı 1'e inecekti. O yüzden daha motivasyonlu bir şekilde sahaya çıktık. Sonuç olarak da galibiyet aldık. Dediğim gibi arkadaşlarımı tebrik ederim.
First of all, I'm very happy for
Öncelikle çok mutlu olduğumu söyleyerek başlayayım cümlelerime. Galibiyetten ötürü gerçekten çok ama çok mutluyum.
the win.
İyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum takım olarak.
We are good today. We make a good game.
Dolayısıyla aldığımız neticeden dolayı mutluyum. Aynı şekilde ilk 11 başladığım için de mutlu olduğumu söylemek istiyorum.
And of course, I'm very happy to play against the first 11.
Zaten ben sıkı bir şekilde antrenmanlarda çalışmalarımı sürdürüyorum.
I'm first 11.
Bugün de şans buldum. İlk 11'de oynama fırsatı buldum ve benim açımdan da bu önemliydi.
I train very hard every day. I'm ready.
Ama tabii ki en önemli şey bugün takımın elde ettiği neticeydi.
And today I got a chance, and was important for me and was important for the team, first of all.
İyi bir şekilde ilerliyoruz. Bugün de kazanmasını bildik ama çok daha iyisini de yapabiliriz. Bunu niye söylüyorum?
But of course, we are good.
Bugün 2 gol yedik, o 2 golü yememeliydik.
We win the game, but we can do better.
Aynı şekilde tabii ki de devam etmek istiyoruz.
We cannot concede two goals. We know about this.
Bu niyetteyiz.
But I'm happy for the team.
3 puanı aldık. Önemli bir 3 puandı söylemiş olduğum gibi.
3 points is important, and we need is difficult there.
Bu şekilde tabii ki yolumuza devam etmek istiyoruz. Açıkçası bunu söylemek zor.
Every team play very well, but of course Nene scored 2 goals.
Keza herkes çok iyi oynadı Nene ama bugün 2 gol attı. İyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim ama genel anlamda bütün takım gerçekten çok iyiydi.
We are a good performance today, but
Herkes çok iyi bir oyun ortaya koydu. Özellikle geriye baktığımızda, defansif geri hattımıza baktığımızda onlar da çok iyi iş çıkardılar.
say our team play very well today. It's important.
Edson keza aynı şekilde orta saha olarak, ofans olarak gerçekten bugün iyi bir iş çıkardık kolektif anlamda ve sonrasında da gollerimizi bulduk.
We need to give credit to our team at the back as well. We play very well. Edson do a good game. On the midfield, we do a good game.
Tabii ki bunu sürdürmemiz gerekiyor.
On the attack, we score goals.
Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Bu gerçekten bizler açısından çok önemli.
So
Şu anda bir puan gerideyiz ve tabii ki de devam edeceğiz.
we need to keep this all together, the team together.
Çünkü amacımız, isteğimiz şampiyonluk.
So it's important.
Evet, Gençler Birliği'nde atmış olduğum bir gol vardı.
Oui, après avoir marqué mon premier but à l'extérieur, le premier match, voilà, ça n'a pas été facile parce que j'ai beaucoup travaillé, voilà, j'ai beaucoup travaillé pour pouvoir trouver le meilleur de moi-même et essayer de mettre encore.
Açıkçası çok çalışıyorum bu anlamda. En iyimi ortaya koymak adına ve bugün de gollerimi atmış oldum. Tabii ki de bundan dolayı çok ama çok mutluyum. Ben burada en iyimi ortaya koymaya çalışıyorum.
Voilà, j'ai fait le bisou au logo parce que je suis là pour tout donner, pour venir donner le meilleur de moi-même.
%100'ümü, %100 bir performans ortaya koymaya çalışıyorum.
Voilà, pour moi, que ce soit pour moi ou pour l'équipe, je vais donner à 100% pour pouvoir faire de bonnes performances.
Evet, logoyu öptüm. Armamızı öptüm. Çünkü burası çok büyük bir camia. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Burada olmaktan dolayı da gerçekten çok ama çok mutluyum. Söylemiş olduğum gibi buraya daha çok şey katmak istiyorum.
J'ai le bisou parce que ici c'est un grand club.
Daha çok şey vermek istiyorum.
Voilà, je suis là, j'aime être ici, je suis content d'être là.
%100'ümü ortaya koyarak taraftarlarımızı da memnun etmek istiyorum.
Voilà.
Açıkçası antrenmanlardan önce, işte maçlara çıkmadan önce müzik koyuyoruz. İçeride müzik açıyoruz. Dolayısıyla o anlamda ben de dans, daha öncesinde de keyifli zamanlarımız oluyor. Dans edebiliyoruz. O ritme kendimizi uydurabiliyoruz. Orada bana Talisca da eşlik etti. Kendi yaptığım o sorduğunuz gol sevinciyle alakalı olarak da onu yapmayı tercih ediyorum. Herhangi bir özel sebebi yok.